Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, benim YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rounds oynayacağız. Bugün yanımda tatilden dönmüş olan Deniz var. Onsuz bayağı video çektik, gönderdik YouTube'a. Ve artı iki abone kazandık ve bir sürü like kazandık. Şimdi çok uzatmadan videoya geçelim. O da şu an arkada. Zıpla. Rounds sizi çıldırtan bir oyun.
Evet.
Beni çıldırtıp iade ettiren bir oyun.
Aha, evet.
Hiçbir yok.
Ama ağladın ya orada.
Yani. Ya, duymayız burayı, sansür ederiz. Şey şimdi e, ben senin arkada bir sesin,
Hı?
mikrofon biraz daha yaklaştır.
Ben mikrofon kullanmıyorum şu an.
He tamam. Olsun. Umarım güzel oldu ses.
Mikrofon taktım. Neyse devam edelim. Ee, hangisini alsam? Buckshot.
Kartlar bir güzel olabilir. Şimdi bizim sıramıza geldi arkadaşlar. Biz maviyiz Deniz. Şimdi Poison'la mı devam etsek?
Ben Britanyalıyım. I am British.
Tamam hadi Poison alalım.
Poison alma.
Po.
Hayır ya.
Po. Oha! O mermi ne?
Ee, hepsini aynı anda kaybedeceğim, emin ol.
Tamam, o büyük ihtimal zehirden ölecek arkadaşlar.
Bak kaybettim. Hayır. Hayır. Ya başladık. Dakika bir gol bir öleceğim.
Cancer. Cancer.
Ha ha özür dilerim.
Arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız yoruma yazmayı unutmayın. Yoruma yazın yani. Adamın kafasına şey <laughs> kutu düştüğü için öldü.
Hmm. Newton, Newton tarafından öldürüldüm.
Yalnız bu değiştireyim, arka plana kör etti gözlerimi. Biri olsa çok iyi olurdu ya.
Ya ben niye buckshot aldım ya?
Oğlum kendimi hep turuncu renkle karıştırıyorum. Ben turuncu...
Benim direkt gözlerim şey oldu.
Aa işte.
Göremiyorum bile.
Abi turuncu zannettim kendimi.
Ha ha stupid.
Neyse devam edelim. Güzel kart var. Healing var. Bu var ama ben... Oh.
Alma onu.
Bu daha fazla damage ve bu iyileştiriyor. Abi bununla devam edeceğim.
Hayır ya. Bak her her sevmedi ay yanlış konuştum.
Bununla devam edeceğim.
Her sevmediğimi alıyorsun ha. Oğlum başımı döndürüyor, o kadar renkli ki bu oyun. Abi
Shift'e bas işte, değişiyor.
yemin et.
Ha yine karıştırdım, yine karıştırdım.
Çok fark ediyor. Ya abi.
Karıştırıp kazanmam yani. Bak sana healing. Poison da geldi sana. Hayır, hayır.
<laughs>
Adam sırf YouTube'a yeni bir şey eklemek için.
Hayır ondan değil.
Tamam hadi uçurt da ekleyelim hadi. Mutlu olursun.
Ha, zıpla zıpla.
Dur dur. Abi senin kaç mermin var? <laughs> Sık.
Ya şimdi o video
Evet. Bana çok yardımcı olacak bu.
sıkmayı unuttum. Her ne zaman uçarsam onu koyacağım bu arada.
<laughs> Hayır yapma. Yap.
<laughs> O sırada YouTube'un bana al işte.
O sırada YouTube bizi banlarken.
Resmen YouTube beni zorbalıyor.
O sırada YouTube seni banlayacakken bu videoyu görüp.
Biraz bok gibi oynuyor olabilirim diyecektim. Tam uçarken. Lan yine karıştırdım. Lan lan lan. Fikrim dağıldı. Oğlum ben niye böyle kötü oynuyorum?
Fikrin mi dağıldı?
Dur dur ölme ölme ölme.
İşte dopamin bağımlılığın yüzünden oluyor.
Sağ ol.
Abi ölüyorum.
Onu bilmeyen arkadaşlar ne diyelim?
Dopamin mutluluk kimyası.
Abi yapma be.
<laughs>
<laughs> Drip geldi çocuğa.
Ne anlatmaya gerek yok, görecekler zaten.
Abi bu arkadaş çok kötü.
Hayır.
Şapkanın geçirmiyor mu?
Çalışmıyor. Şaka gibi. Şaka gibi.
Aa, ama ilk round'dan almasın.
Ben scamlendim o zaman abi.
Yani duvar <laughs> scamlendi. Normalde her şeyden geçiyor.
Bir tane, hayır. Bir tane meme yapacağım diye thruster aldım ya.
Abi ne önümü ne arkamı fark etmeden öldüm.
Stupid. Evet işte göremiyorsun.
Bu, bu o sniper olan mıydı? Hangisiydi o? Bunu alırsam bir mermim kalır. Bunu alırsam drill olur.
<clears throat>
Var ya, ikisini de almayacağım. Bunu alacağım. Çok merak ettim.
Hayır, hayır, hayır.
Unuttum bu neydi. Aa bu çok iyi. <laughs> Da gel buraya. Ya umarım bu bana gelmiyordur ha.
İnşallah geliyordur.
Aa, lan lan. Yalnız burada da uçtum.
Abi her uçtuğunda o videoyu koy, Allah'ın aşkına çok iyi olur.
<laughs> Ama
Ya o kadar fazla vuracağım ki ban, o kadar fazla ban yiyeceğiz.
ben Are you serious right now bro?
Hı hı. I am serious. Adam gene uçuyor.
Dördüncü falan büyük ihtimalle bu. O mermi niye öyle gidip geliyor?
Dör...
Oyun mermi. Gel, gel aşağı insene, aşağı insene, aşağı insene.
Bu bizim dördüncü banımız olacak.
Ah be, dur bir daha yapacağım.
Ha ha.
Ya ne güzel orada parkur yapıyorduk ya. Ha?
Oğlum ilk kez iyi yapıyorum ha. İnanamıyorum. İyi kartlar geldi.
Blocking.
Daha demin e, ne kadar sövüyordum hatırlamıyorum.
Evet, video ol- olmadan önce çocuğu o kadar öldürdüm ki. Şimdi şansıma küs. Ya bir bu, bu bana vursan bir duvar arası.
E, vursaydın demek.
Kan Aa, hepsi kanser abi. Walter White işte benziyor zaten. Hayır! Yapma yapma yapma.
Şu arka plan değiştiriyoruz. Boşa gitti bütün emek.
Ha, hepsi kör edici ya. Ha bir şey yapamazsın.
Aha.
Ha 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 ha.
Ya bana ne anne arka plan.
Fast bullet. Teleport ne? Teleport ne? Teleport. Ha bloklayınca teleport ama havaya garip.
Hmm. <clears throat>
Evet, teleport bana çıktı.
Whole bunch of turbulence.
Bakalım bu ne yapacak?
A whole bunch of turbulence.
Oha!
Everybody.
Gel lan buraya.
<laughs>
Barajlayacağım seni.
Al işte. Hayır hayır düşme düşme. Running from uh, running from my uh, running from ne diyeyim bilmiyorum.
Sen ne ara aldın lan? Running from your mom.
Ah, neyse. Yalnız ye video için yeni sansürleme şey almalıyız. O çok kötü.
Evet.
Na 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 na.
M- Muhammed ben yeni editleme pro...
Bu çocuğun bu videoda şansı geldi abi. Ben normal çocuk
Harbi. Yeni editleme programı bildim abi.
H P.
Green screen bile var.
Ama bu senin dibine girmem gerekiyor ki onun için.
Gönderirim sana. <laughs> Ve dibime girdim.
Abi mermi veren yok mu?
O çok kötü kanka.
Bakayım neymiş. Oo bayağı kötüymüş. Niye?
Hiç hesaplama yapamıyorsun çünkü. Ananı. Bak demiştim hesaplama yapamıyorsun diye.
Abi bir dakika. <laughs>
Aa, hayır.
Big brain. Yalnız böyle sık. O çok hızlı düşüyor ki ben nasıl tutturacağım onu?
Evet işte hesaplama yapamıyorsun doğru dürüst.
<laughs> Zannet işiyorsun. O tuvalette sinek falan var ya, ona işersin falan.
Ya örümcek diye biliyorum ben de neyse.
Örümcek diye bizim burada köyde sinek de oluyor orada. Yeter! Kaç tane bu? Arkadaş ya ayıp olmasın ama şu an mermi sıçıyor. Aynen üstten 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 üstten.
Yemin et.
Lan bana çarptı. Aa olsun aldım ama.
Ma ben malım. Ben malım harbi.
Dur şöyle git. Ama çok bir daha sıksana mı?
Olur.
Çocuğun bütün mermileri tekte gidiyor. O benim dibime girse var.
Diyordum.
No de ya, burada video kapatalım. Bu arkadaşlar like atarsa ikinci çekeriz.
Olur.
Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve başka ne oyun oynamamı istiyorsanız yoruma yazmayı unutmayın. Yalnız o oyun demosu çıktıktan sonra o anime kızının oyununu hemen size videosunu atacağım. Çünkü ben de çok merak ediyorum oyunu. O anime kızını umarım öldürebiliyoruz. Benim tek şeyim o. Ee, mutlu ya.
Bir, bu videoya like atın, bir ve bir geri maç atarız.
Aynen. Bir de modda oynarız bir sonrakisine. Hadi görüşürüz.
Deneriz.